Döner döner o döner. Hoş geldin bu nefis döner. Her lokmada tatlı bir sefer. Bu oyun seni bekler döner. Lezzet burada hazır ol der. Tavuk dana fark etmez yer. Döner efsanesi bir zafer. Her lokma seni mutlu eder.
Selam dostlar, yepyeni bir videoyla tekrardan sizlerle birlikteyim. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisiniz arkadaşlar. Bugün farklı bir Minecraft dışında farklı bir video oyunuyla karşınızdayım. Dönerci olacağız bugün arkadaşlar. Bu oyunun güzel olduğunu diyorlar arkadaşlar ve ben de bu oyunu indirdim Steam'den ve bakalım nasıl bir oyun olacak. Dönercilik yapabilecek miyiz? Öncelikle şöyle dükkana bir girelim bakalım neler var neler yok. Malzemelerimiz şunlar arkadaşlar. Yavaş yavaştan bunların hepsini geliştireceğiz ve bir döner ustası olacağız. Efsanesi olacağız arkadaşlar. Burada bir adet hırsızımız var. Burada bir on gün içinde gelecek olan bir tane dilencimiz var arkadaşlar. Bu da bizim yardımcımız oluyor. Ee, ustamız yani. Burada oyunu kat ettiğimiz mesafeleri gösteriyor, paramızı gösteriyor, günümüz kaçıncı günde olduğumuzu gösteriyor. Oyunlarımızda şu anımız yüzde sıfır arkadaşlar. Restoran yükseltmeleri otuz altı adet var. Daha yeni başladığımız için daha hiçbir şey yok. Bugünün çalışması saat iki dakika. Sandviç fiyatları şöyle yedi, her bir sandviç yedi dolarmış arkadaşlar. O zaman güne bir başlayalım bakalım nasıl bir oyun.
Döner dünyasına hoş geldiniz.
Evet, hoş bulduk.
Döner efsanesi olmaya hazır mısınız?
Zaten döner efsanesiyiz lan biz.
Size fazla yardımcı olmayacağım. Restoranı kendi başınıza keşfetmenize izin vereceğim.
Oh.
İyi eğlenceler.
Oh. Okey dostum, teşekkür ederim tabii ki de. Hemen geçiyoruz arkadaşlar. Şöyle ilk başta dönerimizi bir keselim. Tamamdır. Şimdi biraz da patates keselim arkadaşlar. Sen pişedir burada. Sen de çıkar bizim. üç kere tıklayınca tamamdır. Bir tanesi hazır. O zaman devam edelim. Ne istiyorsun dostum bakayım? Bir adet döner istiyorsunuz tabii ki. Buyurun hemen hemen para alalım. Hop, yedi dolarımız. İlk yedi dolarımız, ilk müşterimiz bu adam oldu arkadaşlar. Oo, yeni bir müşterimiz geldi. Sarı dişli, sarı ve beyaz dişli arkadaşımız. Parayı alayım. on dört dolar. Beleş. Biraz döner stoklayalım buraya. Selamun aleyküm. Bir adet döner alabilir miyim? Buyurun tabii ki. Siz de buyurun. Afiyet bal şeker olsun. Döner buyurun buyurun. Gel vatandaş gel. Burada efsanevi dönerlerimiz var. Gelin arkadaşlar. Buyurun gelin. Bir adet döner istiyorum lütfen. Alabilir miyim? Tabii ki de. Böyle paralarımızı da toplayalım arkadaşlar. Sonradan unutursak. kırk saniyemiz kaldı bu arada. Al sana bir tane döner ye. Dönercimiz. Afiyet bal şeker olsun. Sağ olasın teyzem. Hadi teyze çabuk ol teyze. beş saniye kapatıyoruz lütfen teyze. Hadi teyze.
Parayı ver, parayı ver, parayı, parayı, parayı ver. Parayı alamadım Allah'ım yarabbim. Biraz hızlı olsana teyze ya. İlk günümüze göre arkadaşlar sekiz kişiye döner sattık. Çok güzel. Ee, kazancımız kırk dokuz. İyi iyi. İlk hedefimiz ne olsun arkadaşlar? İlk hedefimiz bizim ne olsun? İlk hedefimiz döner bıçağını. Evet, döner bıçağını, ilk hedefimiz döner bıçağı arkadaşlar. Döner bıçağını halletmemiz lazım. Elden çıkarmamız lazım. Bizim en çok tıkladığımız şeyler bizim önceliğimiz olması gerekiyor ve tekrardan yeni bir oyuna, güne başlayalım. Sabah ola hayrola ve yeni bir günden herkese merhabalar. Buyurun gel vatandaş gel. Döner efsanemiz, döner dükkanımız açıldı. MamiCraft döner salonuna hoş geldiniz. Merhabalar, kolay gelsin. Bana bir adet döner alabilir miyim lütfen? Tabii ki efendim, biraz bekleteceğim. Lütfen bekler misiniz biraz? Merhabalar, bana bir döner. Tabii ki efendim, hemen bekleyin birazcık. Sırada bir beyefendimiz var, ona verelim, daha sonra hemen sana veriyorum. Merhaba, bir adet döner alabilir miyim? Tabii ki tabii ki, bekleyin birazdan size veriyoruz. Biraz patates, bir patates kesin hemen size dönerlerinizi vereceğim kardeşlerim. Biraz beklemeniz lazım lütfen. Yani burada tek elle yapıyorum, onun için biraz empati lütfen. Onun için empati kurmanızı istiyorum. Tek başımayım ve tek elle yapıyorum. Şu yardımcım sadece var. Başka da hiçbir şey, bir işe yaramıyor. Sadece malzemeleri veriyor bana. Onun için anlayış gösterin biraz. Oo, Arabistanlı gelmiş. Arabistanlı hoş geldin. Vallahi hoş gelmiş kır. Bir adet döner, iki adet döner alabilir miyim? Tabii ki de, tabii ki de hemen veriyorum sana. Buyurun efendim. Buyurun. Esselamu aleyküm. Teyze sen geçen bizim paramızı vermemiştin son saniyede. Beleşe dönerimiz sana gitti. Bu sefer aynısını kesinlikle beklemiyorum senden. Hemen paranı veriyorsun, tamam mı? Gel vatandaş gel. Buyurun, döner efsanesi. Burada MamiCraft döner salonuna hoş geldiniz. Allah, dükkanı kapatıyoruz, kusura bakma ya turuncu kafa. Üzgünüm. Bugünlük bu kadar yeter. Çok yoruldum. Evet, bugünkü kazancımız altmış üç T L ve yedi kişiyi karşılamışız döner salonunda arkadaşlar. Bugün de güzel geçti. Dükkanımıza bir girelim. üç yüz milyonumuz olmuş mu? Oğlum çok yavaş ilerliyoruz. Biraz hızlı ilerlememiz lazım. Üçüncü güne başlıyoruz. Gel vatandaş gel. Sabahın ilk, ilk ama ilk döneri bedava. Sana bedava vereceğim. Haydi bakayım. Lan çıkar lan salataları. Hadi patates patates. Bu makineyi de biraz hızlandırmamız lazım. Bu ne lan? Neyse keselim de bir dahaki bölüme patatesimiz eksik olmasın. Buyurun teyzem, ilk dönemimiz afiyet olsun. Güzel olmuştur. Para, yok para. Neyse sıkıntı yok. Cömert, çok cömertsiniz. Buyurun beyefendi. Gel vatandaş gel. Hazırda sı sıcacık, sıcacık dönerimiz var. Buyurun efendim. Buyurun gelin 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 gelin. Buyurun çocuk bey. Okula mı gidiyorsun? Bay bay, görüşürüz. Allah'a emanet.
İyi günler.
<laughs> Döner buyurun buyurun döner işte.
Gelin gelin döner bedava.
Bedava değil lan, ne bedavası?
Yok koymasana babam mı alıyor?
<laughs> O zaten rahatsızdır. <laughs>
Like atıyor. <laughs>
On parayı vermiyoruz, sadece kesiyoruz. Biraz az koysam az para veriyorlar.
Hadi lan.
Hmm.
O zaman çok koyan olur.
Bazı aha. Paralar topla, patates. Son bir tane yapabilir miyiz? Yetişebilir miyiz?
Niye verdi lan bana şey bari thanks.
Vermedim ki. <laughs> Bu daha gazete girmedi. Gel vatandaş gel. Beleşe döner fiyatına döner. Buyurun efendim buyurun. Gelin vatandaş gel. <laughs> Lan tamam üzülme lan, verdik sana para, e, dönerini. Bekle dostum lütfen üzülme. O suratını asma. Bekle bekle. Şu patatesi doğradıktan sonra hemen sana dönerini vereceğim. Buyurun efendim buyurun. Afiyet bal şeker olsun. Sana da afiyet olsun bacım. Gördüğünüz gibi usta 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 işte görüyorsunuz. Kesişe bakın, şu kesişe bak usta da. Böyle bir usta göremezsiniz hayatınız boyunca. Bekle dostum hemen bekle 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 bekle. Buyur. Buyur buyur buyur. Neyse oğlum dokuz saniye zaten bu altı saniye var. Bu nasıl yetişecek ki? altı saniye bakayım. Bugünkü dönercimiz bu şekilde. üç yüz otuz sekiz T L'miz oldu. Biraz daha toplasak aslında. Dönerin bıçağını değiştirebilirdik aslında. Ekstra para vermiyor mu ya? Vermiyormuş. Bakalım bir şey alabiliyormuşuz. Oo, aldığımız var aslında, bu ne?
Öğe malzemeleri ekmeğe daha hızlı ekleyin. üç adım yerine iki adımda.
He, aslında bu da iyi ya. iki adım, üç adım yani iki adım.
Malzemeleri ekmeğe daha hızlı ekleyin. Serinletici portakal suyu. Bu sıcaklıkla çok lezzetli.
Senin portakal suyu. Bu ne?
Hayalim, oyunun büyük bir başarıya ulaşması. En sevdiğin YouTuber'dan döner efsanesini denemesini iste. Senin desteğinle bu hayali birlikte gerçekleştirebiliriz.
Elimizden geldiğince yardım etmeye çalışıyoruz da. Bakalım, umarım senin sayesinde, senin sayende de biz de şey yapabiliriz. Eğleniriz.
Hırsızlıktan korunmak için yük gelişmeniz gerekiyor. Patatesleri daha hızlı nasıl kesebileceğinizi öğretebilirim.
Allah Allah oğlum bizden ustası yok lan bu dünyada. Neyse şu üç yüz elli döner şeyini değiştireceğim.
Çift çift taraflı bir bıçak, döneri daha
Onun için hala bir şey almayacağım arkadaşlar. Hemen şuradan yeni bir güne başlayalım. Evet, günaydın George, nasılsın? Senin adın bundan sonra George'dur bakalım. Kırmızı sikkeli, kafalı, şapkalı neyse artık George Efendi. Şöyle patateslerimizi keselim. Oğlum kalksana lan, kalk kalk. İşteyiz. George. George oradan mayonez. Bu ne, mayonez mi? Yoğurt mu? Müşteriler geldi. Lütfen kalk. Uyuma sakın, tamam mı? Patatesim üç saniye hazır olacak. Biraz bekleyebilir misin? Lütfen sizi bir bekleteceğim de.
Hop. Afiyet bal şeker olsun. Bir daha bekleriz. Biraz stok yapmak istiyorum dönerleri arkadaşlar. Böyle hop paket. Aa, tamam kızma efendim, kızma. Buyurun buyurun. Al sana döner, al sana döner. Bir, iki. Buyurun çocuk. Patatesimiz kalmadı ve patates kesmedik. Çok iyi. Teyzemiz de gelmiş. Teyzemiz hoş gelmiş. Nasılsınız teyzemiz? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Dayı kızma dayı. Buyur dayı. Paramı alayım dayı. Selamünaleyküm. Camiye gideceğim. Öğle namazından önce bir yemek istiyorum da alabilir miyim? Tabii ki alabilirsin. Hemen sana iki tane döner vereceğim de bu teyzeyi öncelik göndereyim de e, kızmasan dayım. Çünkü onda senden önce geldi de. Buyur teyze. Al al kızma. Bağırma. Dükkan içinde bağırma lan. Yine yetişmedi ya. Bu patates şeyini de değiştirmemiz lazım artık. Mecbur kapattık arkadaşlar. Hepinize bay bay. sekiz kişi ayarlamışız. Niye bu kadar az? Çok yavaşız galiba. seksen dört lira kazanmışız ve dört yüz yirmi iki T L artık döner bıçağını yükseltebilirim.
Çift taraflı bir bıçak.
üç yüz elli. Şöyle hop. Bundan sonra iki bin dört yüz istiyor. Tabii ondan önce birazcık gelişim yapmam lazım. Çünkü iki bin dört yüzü on günde toplayamayız yani bu gidişle. Ne yapacağım biliyor musunuz? Biraz yüz elli ile bunu açacağım ve iki yüz elliye de bunu hızlandıracağım. Daha neler açabiliriz? Kola aslında kola da açabiliriz. Yetiştiremiyoruz ama bunu da yükseltmem lazım.
Gelişmeniz gerekiyor.
Patatesi. Bak ilk hedefimiz ne olsun?
Patatesleri daha hızlı nasıl kesebileceğini, serinletici portakal, serinletici döneri eli malzemeleri ekmeye gelişmeniz gerekiyor.
Orange juice açmak. yüz elli, iki yüz elli daha dört yüz. Bir de patatesi alacağız. beş yüz elli T L'miz biriktirmemiz lazım.
Patatesleri daha hızlı nasıl kesebileceğinizi öğretebilirim.
İlk önce, ilk öncelik tabii ki de orange juice açmak arkadaşlar. Daha çok para kazanabilmek için. O zaman yeni güne yine tekrardan bir başlayalım. Oo bayağı hızlı lan. Çift taraflı döner bıçağı güzelmiş. Gerek şimdi olsa. Tamam da oldu.
Sorun değil.
Günaydın lan. İki döner alabilir miyim? Tabii ki efendim, hemen veriyorum. MamiCraft e, döner salonuna hoş geldiniz tekrardan.
Zevkle.
Merhabalar, iki, bir döner alabilir miyim? Tabii ki. Biraz patates pişsin de hemen veriyorum size şimdi. Gençler bu sabah sabah hayırdır ya, daha yeni başladık dükkana. Bir biraz bekleseniz. Oo dayı tekrar sen geldin. Hoş geldin o zaman. İki adet döner mi istiyorsun? Evet. Hemen veriyorum. Buyur dayı. İkinci döner hazırlanıyor. Biraz beklemen lazım. Patatesimiz de hazır. Son bir dakikamız var. Bir dakika sonra dükkan kapanıyor arkadaşlar. Lütfen biraz hızlı sipariş isteyin. Dayı hoş geldin dayı. Ha oğlum sümüklü çocuk gelmiş. Oğlum böyle dışarı çıkmaya utanmıyor musun lan? Sümüğünü bir temizleyip gelseydin ya. Buyur dayı. Patatesimiz kalmadı. Hiçbir şeyimiz kalmadı. Biraz beklemeniz lazım. Görüyorsunuz ustayı. Döner. MamiCraft döner salonu. Usta Mami Craft'ın ellerinden efsanevi dönerler yemeye ne dersiniz? Lan sümüklü çocuğa baksana nasıl kızıyor. Seni öldürürüm lan sümüklü çocuk. Biraz bekleyeceksin. Burada bir sürü kişi sıraya bekliyor ve senin gibi kimse bağırmıyor burada. Al.
Al bakayım. Hadi afiyet olsun. Git bir daha öyle gelme. Oo, paraları almamız lazım. Al parayı ver, çabuk ver. Aa, yine parayı kaçırdık. Oğlum şu paraları çabuk verin. Bak bir de kızıyor bize ya. dokuz kişi rekoru kırdık arkadaşlar bugünkü. dokuz müşteri karşıladık ve hepsine mükemmel bir şekilde verdik. Toplamda yüz altmış üç T L'miz oldu. O zaman şu şeyi açabiliriz. Dükkana gir. Orange juice'ları açabiliriz. Dönerimizin yanında efsane gider bu arkadaşlar. İki lezzet bir arada. Tekrardan yeni bir gününde MamiCraft döner salonu açık arkadaşlar. Dönerler upucuz. Sudan ucuz. Es- efsanevi lezzetle karşınızda. E, orange juice gelmiş de alabilir miyiz? Tabii ki de. Buyur efendim. Orange juice da efsane gider bu dönerlerimiz. Tadına bakın. Lezzetli mi? Oho. Malzemeleri doldur George. Doldur malzemeleri George lütfen. Burada sabahtan beri seni bekliyorum. Hadi George geri git, bay bay. Buyurun beyefendi. Alabilirim paralarımı. Hop. Hemen bekliyorum. Hemen hemen veriyorum. Biraz bekleyin lütfen lütfen. Patatesimiz yok, dönerimiz yok, hiçbir şeyimiz yok. Lan batıyor muyuz yoksa? üç tane dönerimiz hazır. Sakin olun. Buyurun. Alsan. Sen de al. Alalım paraları. Teyze hoş geldin teyze. Teyze ne yapıyorsun teyze? Gözükmüyorsun uzun zamandır. Hayırdır, yoksa bizi mi satıyorsun? Başka dönerciye mi gidiyorsun? Bizden daha iyi lezzetli bir dönerimiz yok. Haydi bay bay, görüşmek üzere, bir daha bekleriz. Aa, bir tane, hayır. Bir taneyi beleşe verdim. Oğlum yetişmeyecek. Of. Oo, yüz on bir T L kazanmışız bak geçen güne, geçenki güne göre çok iyi ama sekiz aynı müşteri yüz on bir T L yani fazla. Yani gelişmişiz, biraz pahalı satmaya başlamışız. O zaman yüzde beş ilerleme, oyunun ilerlemesi gayet normal. Oo, bu sefer rekoru kırdık. on üç müşteriye yüz kırk üç T L'den toplam kazanç elde etmişiz ve üç yüz doksan T L'miz oldu. Şimdi bir şeyler daha açabiliriz arkadaşlar. Ne açalım? Bakalım bir en mantıklısı ne olabilir? Patates mi acaba? Yok ya, patates fazla önemli değil de. Şunu da yapalım ya. Şu çok önemli. Çünkü arkadaşlar çok tıklıyoruz.
Malzemeleri ekmeğe,
Benim parmaklarım ağrıdı neredeyse. Bir tıkla. Bu da iyi aslında. Paramız yok o da. Sıkıntı yok.
ekmek içine malzemeleri ek.
Tamam bir sus. Şimdi ne alacağız? Kola. Bir dahakine kola. üç yüz elli T L biriktirip kola almamız lazım. Tekrardan dönelim ve on birinci gün mü? on ikinci güne başlayacağız. Pardon, on birinci günmüş. Gel vatandaş gel. Dönerin en iyisi burada. Aha. Bizim dilencimiz geldi. Ne isterdiniz? Bir adet döner istiyoruz. Yok, sıkıntı yok. Tamam, verelim dönerinizi. Hemen veriyoruz. üç saniye, iki saniye patatesimiz bir pişsin. Al parayı alayım. Nereye gidiyorsun? Bak bu hızlandırdı bizi ya. İki tık yapıyoruz ya, çok hızlandırdı bizi. Bir patates doğrayayım, hemen senin dönerini verelim arkadaşım. Lütfen biraz bekle. Teşekkür ederim beklediğin için. Buyur, afiyet bal şeker olsun. Bir daha bekleriz. Vay, hoş gelmişsin sen. Esselamu aleyküm. How are you today? Ehli kehfli.
Kevin T. Patatesimiz yok oğlum, boş konuşacağımıza burada patates pişir. Biraz bekleyeceğim, kusura bakma Arabistan. Neyse seni bir Arap'tan önce yollayalım çünkü tek döner. İşte böyle az isterseniz hemen gidersiniz kardeşim. Bir paraları bir toplayalım. Hop. Oo, bayağı toplamışız lan. Son anda paraları aldım, <laughs> yetiştiremedim ama olsun. E, toplam on kişiye vermişiz. Düşmüş bayağı. yüz otuz yedi T L. iki yüz yetmiş, yetmiş beş T L oldu toplamda. üç yüz elli yapacaktık. Geçelim şimdi. Dükkana bir girelim bakalım. üç yüz elli miydi? Aa yüz elli. Pardon yok üç yüz elliymiş. Ama bunları da böyle tıklamamız lazım ikide bir.
Döner, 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 döner yedikten sonra sindirime
Onun için çok hızlı gelişmem lazım. Gerçi kolayı aldıktan sonra arkadaşlar zaten full e, paramız birikecek. Bayağı birikecek. Çünkü kola da paralı olacak. Dönerimiz paralı olacak. Hemen bir patates kesiyorum Dubai çikolatası. Hemen sana vereceğim. Dubai'nin en kral adamı. Ya ama sen de arada bize bahşiş bırakman lazım. Böyle olmuyor kardeşim ya. Hoş geldiniz arkadaşlar. Dönerin en iyisi burada. Hop nereye gidiyorsun? Gel buraya, parayı çıkar. Al bakayım sana. Sana da buyurun. Buyurun döneriniz. Sinirlenmenize gerek yok. Buranın en hızlı döneri burada. En hızlı ve en lezzetli. El lezzetlinden daha güzel. Daha efsanevi. Ne dediğimi tam olarak bilmiyorum. Buyurun buyurun buyurun. Bizden hızlısı mezarda. Buyurun gel vatandaş gel. Her lokması ayrı lezzet. Buyurun buyurun. Uyuma lan. Kalk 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 kalk. Bir şey malzeme kalmadı lan. Yetiştirmemiz lazım. Gerçi bir müşterimiz tek var. O da iyi. Biraz döner keselim. Keşke biraz patates de, önce patates keseydik. En azından patates pişene kadar döneri keserdik. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Onu da hallederiz. Biraz beklemeniz lazım. Lütfen biraz bekleyin. Biraz anlayışlı olun da şu patatesi keseyim bir. Buyurun efendim. Hemen veriyorum dönerlerinizi. Sen ne istemişsin? Portakal suyu. Sen de portakal suyu istemişsin. Al sana, al sana. Böyle görüşürüz. Teşekkür ederim. İyi günler. Alın. Buyurun beyefendi. Hemen depolamam lazım. Müşteri yokken. İki tane istiyorum. Oğlum ikişer tane niye istiyorsunuz? Bak şu Dubai'ci gibi oğlum. Bak ne güzel adam birer tane istiyor. Elit adam, elit. Cuma'dan çıkmış geliyor iki tane döner diyor. Oğlum insan bir önce bir dua eder. Hemen kaçıp gitmez Cuma'dan ya. Şapkaya bak hele. Tam bir de aa patatesimiz yok. Yine unuttuk. on gerçi yetişmeyecek ki. on saniye var ve patatesin pişmesine de on beş saniye. Neyse bunu da hep size mi vereceğim kardeşim? Biraz da bizim eleman yesin. George Efendi. Evet gün bitti tekrardan on iki kişi yüz elli dört T L. Neredeyse rekora yakın. İyi bir kârı yine de. üç yüz elli olmuş mu? Oo dört yüzü geçmiş.
döner yedikten sonra sindirime ihtiyacını.
Kolalarımız. Kolalarımızı da aldık artık. bin dört yüze ne oluyor?
Çok iyi bir kola makinesi. Bardakları daha hızlı doldurur.
Bardakları daha hızlı dolduruyormuş. Demek ki gelişmemiz lazım arkadaşlar. Yavaştan bundan sonra artık full gelişim yapacağız. Daha yeni şeyleri açmayacağım. Belki bu kızartıcıyı açarım. Belki bardakları şey yaparız. Bardaklar ne kadar?
Fransız patatesi mi? Kupayı elle çekmenize gerek yok. Kendi kendine kola makinesine gider.
Aslında bunu da yapmamız lazım. Bu bize çok avantaj sağlar. Şunu da bir dahakine sekiz yüzde şu bardakları açacağım. Ondan sonra biraz gelişim yapacağız. Şu sekiz yüzde daha sonra bunu açacağım arkadaşlar. O şekilde gideceğiz. Şu an iyi ilerliyoruz. Birkaç gün daha Oynasak güzel olur. Para biriktirmemiz lazım. Hadi ya Allah bismillah diyelim ve kola makinemiz de gelmiş dükkanımıza. Evet, yeni güne başladık. Gel vatandaş gel. Sabahın ilk gününde dönerin en güzel en güzel hali burada. Gelin gelin gelin. Bunu yemeyen pişman olur arkadaşlar. Bu dönerleri yemeyen pişman olur. Lezzetin tek adresi MamiCraft Döner Salonu arkadaşlar. Buyurun. Lan kaçtı adam, kaçtı ya. Lanet olası. Hadi hızlı gel, hızlı gel, çabuk ol. Lan oğlum gitti ya. Öf. Oho, sen daha ne kadar fanta. Oğlum bu nasıl bir makine lan? Beleşe kola ve bir tane döner gitti. Artı bir de o lanet olası dilencinin de beleşe gittiği dönerleri var. Neyse yüz on kişiye, oğlum niye bu kadar yavaşız lan? yüz kırk iki T L. Patatesi kesmeyle güne başlayalım arkadaşlar. Tekrar günaydın herkese. Ee, umarım güzel bir bol, bol kazançlı bir gününüz geçiririz arkadaşlar ve aşırı fazla yorucu olmayan bir gün. Basit şekilde. Gerçi bu George bize yardım etse. Hop, patatesimiz de hazır. Hop. Merhabalar efendim, hoş geldiniz. Günün ilk e, dönerini yemeye hazır mısınız? Dikkat edin de parmaklarınızı sakın yemeyin. Buyurun efendim, hoşça kalın, afiyet olsun. Size de afiyet olsun. Merhabalar efendim, hoş geldiniz. Dönerimi nasıl, dönerimi nasıl kesiyorum sizce, güzel mi? Gel vatandaş gel, gel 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 gel. Döner sevenlerin buluşma noktası. Hoş geldiniz arkadaşlar, hoş geldiniz. Buyurun buyurun buyurun, hepinize tek tek teşekkür ederim paralar için. Ee, sana da şunu vereyim. Kola istiyorsun değil mi sen bir tane de? Buyur efendim. Hemen kolanız geliyor, dolsun. Merhabalar, hoş geldiniz Sinirli Bey. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Size iki kola vereyim, iki orange juice vereyim. Pardon, yanlışlıkla sizi kesiyorum, özür dilerim. Buyurun portakalınız. Hoşça kalın, bay bay. Hemen iki tane kola geliyor. Buyurun efendim. Oğlum bu kola hızlı doldurmam lazım. Dört tane kola geldi anasını satayım. Ne kolaysa artık, e, ne kadar kola sevenler var lan. Asıl sevmeniz gereken benim dönerlerim olması gerekiyor. Siz daha çok kola alıyorsunuz benden. Parayı ver, parayı ver, parayı ver, hayır. Bak kolaları yetiştiremedim, gördünüz mü? O kadar kola istememeniz gerekiyor. on bir kişi yüz kırk dört iyidir, çok iyidir. Hemen dükkana gidelim, başka neler açabiliriz? Benim bileğim gitti resmen. Bu ızgarayla geçici olarak idare edin. Sizce böyle bir şey yapabilir miyiz ya? Böyle bir sıkıntı çıkarabilir miyiz başımıza? Bir iki bölümde oynayıp şu kola bardaklarını fullemem lazım arkadaşlar. Çok sıkıntı bizim için onlar. Hoş geldiniz. Her lokması lezzetli ayrı bir dönerimiz var. Buyurun arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Gelin gelin, beğenmezseniz paranız iade. Buyurun efendim. Buyurun buyurun. Tavuk döner, et döner, gün gelir hesap döner. Dönerlerimiz efsane.
Efsanevi, efsanevi dönerler. MamiCraft döner salonuna hoş geldiniz arkadaşlar. Dostlar, misafirlerimiz aslında bunlar bizim. İyi davranmamız lazım onlara. Teyze hoş geldin teyze, nasılsın, iyi misin? Uzun zamandır gelmiyordun ha. Ayıptır sana bak. Bak bu çocuk geliyor da sen hiç gelmiyorsun. Pardon pardon pardon. Oo, kolalar hazırlayayım. Hemen sana dol kolalarını da doldurayım, buyurun. Seninkini de vereyim şöyle. Şöyle portakal sularınızı alın. Buyur amca, buyur amca. Kızma amca, pardon amca, kızma. Lan kızma, al al, kızma al, kızma. Bak patatesi bıraktım, senin şeyini verdim. İçeceğini verdim ya. Al sana paka paka. Görüşmek üzere. Doldur şuraları George, hemen doldur şuraları bak. Tamam, geri çık, geri çık. Döner kesmem lazım. iki saniye. Şöyle hop. Bak yine geldi bizim döner şey. Bir de full kola istiyor ya. Hop hop, nereye gidiyorsun? Hop hop, seni gördüm ki. <laughs> Hoş geldiniz efendim, hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. O bu mavi gözlü kız. Bu oyunun en güzel kızı bu arada bu arkadaşlar. Çok sevdim bu kızı. Umarım o da bizi sevmiştir. Yemeklerimizi sevmiştir. Sevmiştir ya. Ha, kolasını vereceğiz şunu. Şöyle hop topla bir. Oh, bugünlük bu kadar yeter. Oh, tam zamanında bitirdik ha. Umarım on beş misafire geçmiş, on beş müşteriye geçmişizdir bu sefer. Lan bu yine uyudu, Allah'ım yarabbim ya. Kalksana lan, kalk kalk. George. Gün bitti ve on bir müşteriden yüz doksan T L kazandı, dolar kazandı arkadaşlar. Ne kadarımız oldu bir bakayım. sekiz yüze buluştu. O beş yüz elliymiş daha da. Aslında şu da iyi ya. Bence ilk önce bilmiyorum ya. Vallahi para, bayağı bir para biriktirmemiz lazım. Neyse, hiç, hiç durmadan arkadaşlar tekrardan devam edelim ve hiçbir şekilde hiç konuşmadan hızlı bir şekilde, hızlandırılmış bir şekilde biraz kasmak istiyorum oyunu.
Emrinizdeyim.
Oh be arkadaşlar, bayağı bir bayağı bir döner yaptık ya, yeterdir. O bileklerim koptu neredeyse artık. Ve bu da açıldı arkadaşlar.
Gözünüzü dört açın, hırsızı görürseniz ona iyi bir ders verin.
Hırsızı görseniz ona iyi bir ders verin. Oğlum sen git.
Gözünüzü dört, gözü, gözü, göz, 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 gözünüzü dört açın, hırsızı görürseniz ona iyi bir ders verin.
Bizim dükkana nasıl girebilirsin ki? Onun anasını, avradını, gelmişini, geçmişini, inimini, bilimini, sümünü, sıfatını, her şeyini alıp götüreceğiz tabii ki de. İlk önce tabii ki sekiz sekiz bin altı yüz T L'miz, bin yedi yüz on bir T L'miz var. Tabii ki de şunu açabiliriz arkadaşlar artık.
Kupayı elle çekmenize gerek.
Ve bunu açtık. Artı bir de şunu açtık.
Döneri elinizle sar.
Bu ne? Artık
Kupa kola makinesine gider ve otomatik olarak kola ile dolar.
yani kolayla dolar bu sefer. Efsane. Bunu bir daha açabiliriz. Bu ne?
Döner etrafına kağıdı sarmayı unutun. Bu cihaz otomatik olarak yapar.
He, Şimdi dokununca gidecek ama bir dahakine kendi kendine mi gidecek bu iki bin dört yüze basınca? Hiç bilemiyorum. Bir, bir oyun atalım bakalım nasıl olacak. Evet, yeni bir günden tekrardan sizler birlikteyiz arkadaşlar. Oho, gördünüz mü bardakları tek tek kendi kendine gitti. Çok güzel oldu bu bizim için tabii ki de. Şöyle dönerimizi biraz kısalım. Hop. Gel vatandaş, hadi gelin lan, neredesiniz sabah? Evet, ilk müşterimiz bu yakışıklı adamın beyefendi oluyor.
Emrinizdeyim.
Hoş geldin. Bir kola bir meyve suyu, hemen geliyorum. Bir de Fanta almış. Hemen bir patates daha doğrayayım. Hemen sizin siparişlerinizi vereceğim. Gelin gelin gelin. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Oo, güzel olmuş lan. Artık isabet ettirmemize gerek yok. Güzel olmuş, güzel. Bakın hemen size gösteriyorum arkadaşlar bu şekilde. Hop, bir kere basıyorsun. Geçiyor. Hop hop, nereye gidiyorsun? Nereye? Hop hop. Bu arada hırsız bile geldi arkadaşlar. Artık bu hırsızla da başa çıkacağız mecburen. Yapacak hiçbir şey yok. Şunlara bari basalım da. Şuraya gelsin. Seninle bir kızartma yapalım bununla, bir patatesle. Böyle hop üç tane basıyoruz. Yolla. Yol. Aa pardon, seni unuttum. Hemen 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 hemen. Buyurun efendim. Sizin de kollarınızı vereyim. Teşekkür etmenize gerek yok ya. Afiyet olsun. Lan hızlı, artık hızlı da gitmeye başlıyor. Biraz bekleyeceğim. Oo, kola fanta vermem lazım bu adama. Bu bayağı bekledi. Hoş geldin sümüklü çocuk. Sen daha sümüklerini silmedin mi? Lütfen bir dahaki gelişinde silmeni rica ediyorum. Misafirleri, müşterileri kaçırabiliyorsun çünkü. Bir sen eksiktin başımızdan. Sen de geldin. Tam oldu. Buyurun efendim. Hoş, hoşça kalın. İyi günler. Hop, sen nereye gidiyorsun? Tabii ki seni görmemezlikten gelmeyeceğim. Lan uyan uyan. Hey. Hop hop hop, nereye gidiyorsun? Paraları bırak. Şöyle toplayalım bari. Çalmasın arkadaşlar. Sıkıntı yoksa. Bir patates doğrayalım. Son on beş saniye kal, patatesimiz azaldı. Evet. Evet, on saniye. Gelin müşteriler. Nerede kaldınız oğlum yapasın? İste. Kaç, ne kadar istiyorsun hadi. Parayı ver, çabuk parayı ver. Alamadım yine. üç yüz otuz üç T L toplam kazancımız arkadaşlar. iki yüz yirmi iki lira bugünkü kazancımız ve on iki tane müşteri, e, misafir karşıladık. Bu şekilde arkadaşlar, gördüğünüz gibi kağıtlar hemen hızlı bir şekilde ve yirmi iki gün tamamladık. Ve oyunun ilerlemesi yüzde yirmi arkadaşlar. otuz altı yükseltmelerin altında.